Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum ve yeni ayda da hepinize bol şans, bol kazançlar. Nisan ayını geride bıraktık. dokuz bin yüz puanın altında maalesef kapanış geldi. Kötü bir aylık kapanış oldu. Beklentimiz zaten bir en az ortalama olarak yüzde on daha bir geri çekilmemiz daha var gibi duruyor demiştim. Bankalarda olsun, BIST otuz özelindeki hisseleri incelediğimizde bunları görmüştük ve eğitim amaçlı da hisse özel videolarında sürekli son haftalarda izah etmiştim. Şimdi ne olacak? Şimdi arkadaşlar baktığımızda tabii e, yurt dışı piyasalar özellikle A B D'si, Avrupa'sı tepki hareketlerini verirken örneğin Fransa, Paris'e baktığınızda toparlamış. Dow Jones'a baktığınızda yine tepki hareketleri iyi. Tam anlamıyla kötü değil ama e, çok da iyi de değil. En azından tepkisini güzel verebildi. Bize baktığınızda biz bu tepkiyi veremedik. Daha doğrusu bankacılık endeksine baktığımızda bir de üstüne faiz artırımı gelince bu tarafta yıkıldı. Halen de yıkılmaya doğru müsait, bir tık daha geri basacağız gibi duruyor. Özellikle bankacılık nezdinde baktığımızda. Yani o grafiklerde gördüğümüz ters bayrak filama devreye giriyor. Çok sürpriz bir durum olmadıkça, yani çok iyimser bir haber akışı olmadıkça şöyle dolar bazlı grafiğini de göstereyim. iki yüz otuz dolardayız. iki yüz otuz iki dolardayız. iki yüz iki yüz on dolar hattında bir arayışa gireceğiz. Hatta iki yüz on sekizde bir tepki arayışına gireceğiz. Bölgenin altı yüz yetmiş beş dolar. Ona göre aşağı yukarı bu yüz yetmiş beş yüz sekseni istiyor gibi duruyor grafik. E, aylıkta da zaten şöyle bir yukarı doğru bir pin bar bıraktık e, R S I'de. Yani düşüş için bir onay aldık. Bir pullback de diyebiliriz buna ki öyle zaten. E, gidişat burada da negatif. O yüzden yeni alım yapacak olan arkadaşlar acele etmeyecek. Evet, fırsat mı? Fırsat. Bilançolar geliyor mu? Geliyor. İyi gelenler de var ama çoğunluğu yine zarar açıklıyor. Yıllıkta bakıldığında gidişat iyi değil. Bayağı da bir hisse döküldü zaten. Şöyle bakıldığında bilançolara. E, piyasa böyle de, defter değerleri yerle bir. E, yani büyük başlarda da sorun var. Şimdi Temmuz'a kadar böyle baskılı bir süreç zaten devam ediyor demiştik. İki ayımız var demiştik. E, Haziran sonuna kadar takip edeceğiz. Haziran'da tabii dengeler tabii değişecek. Dipten tepki arayışlarını takip edeceğiz. Onun haricinde yurt dışı tarafında da bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde e, ilk çeyrek e, büyüme verileri geldi. E, daralma tabii bekleniyordu. Şimdi önceki iki nokta dört, sıfır nokta iki bir daralma bekleniyordu. Beklentinin üzerinde bir daralma geldi. Orada da işler sarpa sarmaya başladı.
Bununla birlikte faiz indirim beklentisi tabii güçleniyor. Bu ay pas geçmesini bekliyor piyasa. yüzde doksan beş nokta dört oranında bu gelen son verilerle birlikte. yüzde elli bandında Haziran ayı itibariyle bir faiz indirim beklentisi F E D'de vardı. Bu oran yüzde altmış ikiye ulaştı. Ee, Haziran'da bir rahatlama göreceğiz. on sekiz Haziran'da bu toplantıda. Ee, ona göre özellikle riskli varlıklara yönelimin biraz daha e, ön planda olacağını düşünüyorum açıkçası. Sakin bir seyir izliyoruz. Bugün yine kripto özel analizinde de belirttim. Özellikle bu tarafta hiçbir problem yok. Bu taraf tam da bizim e, beklediğimiz gibi tıkır tıkır plan işliyor burada. E, Trump'ın geri vitesleri hızlandı. Olması gereken de bu. E, Çin'e salladığı kadar da biraz da yalvarıyor gibi, yani bizle ne olur anlaşma yap gibisinden Çin'e e, bu şekilde direniyor. Çin ne yapacak? Çin tabii geri vites yapmıyor hiçbir şekilde. Gücü belli, duruşu belli. Kim ne kadar da dayanabilirse hesabı. E, hal böyle olunca da Trump da geri vitesleri hızlandırıyor. Haziran'a kadar bu geri vitesleri ben tamamen bitirmesini bekliyorum. Durumlar bu şekilde. Dolar endeksi ve A B D tahvil faizleri de zayıf. Dolar endeksi yüzün altında. Tahvil faizleri de yüzde üç Trump'ın hedefinden bayağı bir uzakta. Burada bir problem yok. Euro dolarda bir on üçün üzerinde. Burada doksan dokuz buçuktayız. Şu an için bir riskli bir durum yok. Burada yüzün üzerine geçmeyeceğiz. Euro dolar paritesinde de bir on üçün altına inmeyeceğiz. Burada ters arbitraj olayını takip ediyor isek, yani Euro sat e, dolar al mantığı dolar endeksinin yüzün üzerindeki kalıcılığında devreye girer. bir on üç paritenin altında da Euro sat devreye girer. Bunları zaten biliyorsunuz. Tabii ben böyle söyledim diye siz de böyle yapmayacaksınız. Yine de üstünden geçmek istedik. Şimdi Trump'ın yüzde üç gibi e, neyi var? Hedefi var arkadaşlar. A B D on yıllık tahvil faizlerinde. Evet, bir tepki hareketi oldu yukarı doğru özellikle bu ayın başında ama sonrasında tekrardan salmaya başladı. E iyi diyelim buna. Bu taraf daha zayıflar mı? Zayıflar. Yani faiz indirimine doğru yol gidiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, burada da destek hattı şurası zaten. Şu hat önemli. Aşağı yukarı takip ettiğimizde. Daha doğrusu bunu şöyle çizelim ki herkes anlayabilsin. Şu hat arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi bu hattın yani üç, üç yirmilerin altına inip buraların altında artık bir alt banda geçmesini istiyorlar. Olur mu? Olacak. Zaten vaziyet buna doğru gidiyor. Şu trendin de bozulduğuna şahitlik ettiğimizde özellikle üç altmışlardan sonra artık faiz indiriminden tamamen bu döngünün başlayacağını görebileceğiz. Ve o zaman para daha çok riskli varlıklara akacak.
Yine bu destekte daha önceki tepeyi e, takip ediyor. Buralara kadar takibimizi yapacağız ama söylediğim gibi gidişat iyi. Yani buraya göre değerlendirme yaptığımızda düşecek vaziyet bu şekilde ilerliyor. Çok sürpriz, işte inatlaşmalar olmadığı sürece, Fed'in faiz indirimi beklentisi çöpe gitmediği sürece şu anki koşulda bir problem yok. Ama bütün mesele bizim borsamızda. Toparlanamadık. Bir de gözaltı haberleri, kararları, manipülasyonlar falan. Bunların hepsi tabii zarar veriyor. İmamoğlu mevzusunun devamında acaba C H P içinde bir sıkıntı, bir kayyum olacak mı, olmayacak mı? Yani belirsizlikler çok üst düzeyde. Faiz artırımıyla birlikte e, borsamız sarsıldı. Bu zaten e, olması gereken de buydu. Yani buradan güçlü bir toparlanma bekleyemiyorduk. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki Temmuz olay buradan başlıyor. Şöyle baktığımızda haftalıkta ve aylıkta bu trende de şöyle aylıkta da istiyorsanız bakayım. Hatta kapanış grafiklerine göre değerlendirdiğimizde kapanış çoktan olmuştu ama nerelerde? dokuz bin beş yüzlerin üzerinde kapatmamız gerekiyordu. Bu ay itibariyle tamamen zaten negatif başladık. Şimdi haftalığa gelelim. Cuma kapanışını da göreceğiz ama artık haftayı da bitiriyoruz. bir Mayıs zaten biliyorsunuz. Sıkıntı bakın tam da buraya geldik. Şöyle de bir baktığımda ihlal etmeye başladık. Yani sıfırın da altına doğru gidiyoruz. Ya çok iyimser haber akışlarına kısa vadede ihtiyacımız var. Ee, o hisse özel analizlerin, yani şurada belirttiğim analizlerde e, hepsinde son dönemde özellikle bankacılık analizlerinde de bu aşağı yönlü geri çekilme onaylı duruyordu. dokuz bin yedi yüzün üzerine kısa vadede işte önümüzdeki hafta vesaire gelmediğimiz sürece acele etmeyin. Yani kaçan uçan giden bir şey yok. Zaten dokuz bin yedi yüzün üzerine gelmeden de hisselerde dip seviyesi tamamlanmaz. İşte dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüzler çok dillendiriliyor kurumlar tarafından. dokuz bin dört yüzün hiçbir önemi yok. Ortalama değerlerin kesişme noktası dokuz bin yedi yüz endekse baktığımızda. E, bence orayı baz almalıyız biz küçük yatırımcı olarak. Altın ne yapmış? dört bin seksen beş lira seviyesinde. Orada da baskılı hareketler devam ediyor. Haziran'a kadar dikkat diyoruz. Burada da zayıf seyir devam ediyor. Yani hacimsiz hareketler. Aylığa baktığımızda çok kötü bir mum kapanışı yok. Bir önceki ayın üzerinde halen kapanış gelse de haftalıkta tepede sakat mumlar oluştu. Burada da acele edilmemeli bence alım için. Şimdi para faizde.
E, yatırım fonları gibi e, faizin etkileyebileceği alanlarda, hatta mevduatın da üzerinde getiri sunmaya başladı. O yüzden burayı da e, zaten altın bir yatırım aracı değil ama işte son dönemlerdeki priminden kaynaklı e, yatırım aracı olarak değerlendiriliyor. Tabii burada trade fırsatını kim nasıl değerlendiriyor orasını da hiç bilmiyorum inan. Çok da iyimser değilim sizin adınıza. Yani çok iyi trade'ler ediyorsunuz altında gibi düşüncelerim yok. Çünkü altın yıllar yılı baskılandı. Sonrasında jeopolitik gerginliklerle birlikte, kurun artmasıyla birlikte bir anda alevlendi gitti birkaç yıl içerisinde. Yani şurada aslında iki bin yirmi ikiye kadar çok da bir esprisi yoktu. iki bin yirmi ikiden sonra yani her şeyin fiyatı katladı zaten ama işte ben altın aldım, ben milyoner oldum, ben servet sahibi oldum diyen adamı sağda solda hiç görmedik yani. E, denk de gelmedi. Siz bilirsiniz tabii. Ta, e, bizim anlattığımız içerikler tavsiye niteliği değil. Bunu da zaten yine bir kez daha belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu haftayı bence kapattık. Zaten Cuma günü itibariyle de değerlendirmemizi yapacağız ama onsun görüntüsü de kötü. Dinlenmek istiyor. Yani e, üç bin üç yüz dolardayız. Bir yüzde on en az bir köpüğün gitmesi lazım. O saatten sonra bir trend bozukluğu olacak mı olmayacak mı buna bakacağız. Aylıkta da aslında iğnesi uzun mumlar geldi. Biz şu iki bin yetmiş iki bin seksen sonrasında bir düzeltmeye, bir onaya gelmedik bu trende. Bu da bizi rahatsız etti. Hadi bunu da geçtik diyelim. Yani artık uzun vadeli grafikleri takip ediyoruz dedik. Şurada bin dokuz yüz seksenler yetmiş altıları hesap ettik. E buraya da gelmedik. O zaman e yardımcı araçlara baktık. Burada da şişkinlik tam zirvede oldu. E, ne yapacağız böyle oldu mu? Genelde böyle zirve kapanışlarında arkadaşlar dikkatli olacağız. Yani bunu bize buradan yedirmezler. Şöyle tepeleri baz alayım. Zirvede bir kapanış, e, geri dönüşü, dinlenmesi gayet sağlıklı olacak zaten. Burada da işler iyi değil altın için. Şöyle kur tarafına geldiğimde otuz sekiz buçuk. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var bugün. Piyasada düzen bozulur ise tekrardan enflasyon baskı, talep enflasyonun yukarı yönlü tetiklenirse de, diye müdahale ederimi yine piyasalara mesaj olarak verdi. E zaten sıkı duruş devam ediyor. Yani faizin piyasanın istediği nokta yüzde altmış yüzde yetmiş mevduat tarafında, politika tarafında.
Aşağı yukarı. O kadar verirler mi zannetmiyorum. Yani dürüst olmak gerekirse. Şu anda da talepte biraz baskılanmada görüyoruz. Ya. Özellikle e, tüketici talebinde bir baskı unsuru oluştu. Bu faiz artırımıyla birlikte. Otomobil tarafında da e, zayıf hareketler e, kendini bir önceki yılın aynı dönemine göre göstermeye de başladı. E, konutta da aynı şekilde. O zaman enflasyonda çok sert artışlar beklemiyoruz. Evet, Nisan ayı itibariyle baskı unsurumuz var. O ayrı. Bu ayı es geçeceğiz. Bir sonraki aylara ilişkin beklentiler enflasyonda yukarı yönlü kuvvetli değil. Daha çok aşağı yönlü iyimser hareketler olacak. Bunları da takip edeceğiz. Yani biz de Temmuz'a kadar e, bu şekilde takip yapacağız faiz indirimi için. Temmuz öncesi faiz indirimi olur mu Haziran'da? Daha doğrusu şeye bakalım, e, takvime bakalım. Şimdi arkadaşlar takvime baktığımızda on dokuz Haziran iki bin yirmi beş e, faiz indirimi olur mu? Yani bugünün şartlarına baktığımızda aslında olması gerekiyor. Yani Fed'i takip edeceksek, Fed'den çok sürpriz bir durum olmaz ise orada bir faiz indirimi gelecek. Biz belki bir ay geriden gelmemiz bizim daha iyi, daha olanaklı olur diye düşünüyorum. Çünkü piyasada da e, faiz artışından sonra bir anda da hemen bir sonraki toplantıda faiz indirmek piyasada bir güvensizliği de beraberinde getirir. Güven algısını da kaybettirir. yirmi dört Temmuz daha makul bir tarih gibi duruyor bugünün şartlarında. Ama Merkez Bankası işte gelen verilere, rakamlara bakarak bir değişiklik yapar mı? Yapabilir. Bunun için de nereyi takip edeceğiz? yirmi iki Mayıs'taki enflasyon sunum raporunu takip edeceğiz. Yılın ikinci enflasyon sunum raporu olacak bu. Orada zaten mesajlar verilir ama gene sıkı duruş mesajlarına devam edecek. İşte bu ne diyecek? Otomatik pilotta değiliz. Bakın gördüğünüz gibi gerektiğinde piyasaya müdahale ediyoruz. Hem önden hem günü geldiğinde faizi de artırıyoruz. Gördüğünüz gibi piyasadaki patron biziz ama döviz rezervleri de eriyor diyecek. Yani bunda bir atakta, bir siyasi atakta elli milyar dolara yakın para eridi. Şimdi ikinci bir atağa kaldıracak durumumuz da yok. O yüzden biraz döviz toplayabilmesi için işte döviz sat T L al pozisyonları ve fonlara kısa vadede seksen milyar T L'de para girişi olmuş. Bu da iyi bir para. İyi de bir yastık altı varmış. Tabii bunların birçoğu büyük babaların parasıdır. O ayrı mesele ama halkın cebinde seksen milyar T L yoktur. Yani kurda Temmuz'a kadar baskılı hareketler devam edecek. Çok kısa vadede siyasi bir operasyon olmadığı sürece yukarı doğru kırkın üzerine hareket olmaz. kırkın üzerine Temmuz E, ayı içerisinde artık hareketleri takip ederiz. Ama ola ki bir siyasi gerginlik tekrardan belirir ise o zaman direkt kırkın üzerinde ellileri zorlamaya başlarız. Bu da kulağımıza küpe olsun ama bir yandan da halen e, döviz hesaplarında artışları da takip ediyoruz. Bu da önemli bir detay. Yani döviz e, almanın önüne geçemiyoruz çünkü ucuz. Baktığımızda ucuz. Gidebilecek alan çok fazla var. Çok fazla dinlendi. O kırk bir denemesi sonrasında bugünün şartlarında değerlendirdiğimizde ucuz kaldığı için de talep oluyor. E, döviz ödemesi olan, yurt dışına gidecek olan, işte dövizle iş yapan firmalar, şirketler e, ya da elinde nakit bulundurmak isteyenler, sistemde para bulundurmak, e, bulundurmamak e, isteyenler ya döviz alıyor ya altın alıyor zaten. O yüzden bu talepte baskılanması çok zor. Bunun için e, çok çok iyi sağlam faizler verilmesi gerekiyor. Burada da artık bu seviyelerin altı yok. Buralara kısa vadede işte otuz sekiz buçuk kırk aralığı diye e, işaret koyuyoruz. Aylık kapanışımızı da bu şekilde değerlendiriyoruz. Kripto özele hepinizi bekliyorum. Kripto özele gelenler hisse özel videosunu da izleyebiliyor. Yok ben kripto izlemiyorum, bana çok para lazım değil diyenler var ise bana biraz daha böyle e, dengeli hareketler, işte alım fırsatlarını biraz daha dipte zorlayabileceğim durumlar, ben borsacıyım arkadaş diyenler var ise de onlar için de hisse senedi özel analiz bölümümüz var katıl butonunda. E, desteklerimiz, geri çekilme seviyelerimizin hepsi işaretli bu grafiklerde. Buyurun gelin izleyin. Hazır ay başı da gelmiş. Gerçi ay başının bir önemi yok ama birçoğunuz bu algıdan kurtulamıyor. E, ay başında yoğunluk oluyor. E, yani ayın beşinde de gelseniz beş Mayıs'ta, beş Haziran'da üyeliğiniz bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden sorun yok. Ee, siz böyle istiyorsunuz diye söyledim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.